Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. 24 saatte 1 milyar 585 milyon 922 bin 424 XRP neden fırladı? XRP 1,5 milyarlık hacme ulaştı. Bu, uzun vadeli toparlanma için ciddi bir zemin oluşturuyor veya gelen satış baskısının bir işareti olabilir. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki kripto para haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, kripto haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Son muhasebe verileri, XRP'nin zincir içi aktivitede keskin bir artış yaşadığını ve ödeme hacminin tek bir günde 1,58 milyar XRP'ye yükseldiğini gösteriyor. Piyasa bir hesaptan diğerine yapılan ödemelerdeki bu ani artışın potansiyel etkileri hakkında spekülasyon yapıyor ve bu da ağ faydasında yenilenen bir ivmeye işaret ediyor. XRP ödemeleri ivme kazanıyor. Ödeme hacmi metriği, borsalarda işlem görmenin yanı sıra, RippleNet ve diğer ödeme kanallarında fiilen kullanılan XRP miktarını da ölçer. Bu tür ani artışlar genellikle artan kurumsal veya ödeme faaliyetleri sonucunda ortaya çıkar, çünkü bu tür büyük ölçekli dalgalanmalar nadiren küçük perakende hareketleriyle açıklanır. Bu durum, büyük oyuncuların gerçek ödeme süreçlerinde XRP kullanımına yeniden başlayabileceğini veya artırabileceğini göstermektedir. XRP, daha önce büyümesini kısıtlayan çeşitli dirençleri aşarak fiyat grafiğinde direnç gösteriyor. Varlık, son zamanlarda 26 ve 50 EMA'ların üzerine çıkarak zincir içi ödeme artışına karşılık gelen teknik bir güç gösterdi. Güçlü ağ aktivitesi, tarihsel olarak XRP'nin yükselişini desteklemiştir ve bunu şimdi gözlemlemeye başlıyoruz. XRP'nin ödeme odaklı hareketi peki bu, gelecek için ne anlama geliyor? Ödeme hacmi yüksek kalırsa, XRP'nin kamu hizmeti odaklı ödemelerde kullanımı hakkında yeni bir hikaye yaratabilir. Bu durum, kripto para piyasalarında Ekim ayındaki tarihsel olarak olumlu trendle birlikte, yani Oktober olarak bilinen dönemde, uzun vadeli büyümenin önünü açabilir. Ancak bazı kısıtlamalar mevcut. Ödeme artışları, her zaman doğrudan bir fiyat artışına yol açmak yerine, dahili yeniden dengeleme veya tek seferlik büyük transferleri gösterebilir. Hacimlerin yüksek kalıp kalmayacağını veya taban seviyesine dönüp dönmeyeceğini belirlemek için yatırımcılar durumu yakından izleyecek. XRP'nin 3 doların üzerinde kalabilme yeteneği yakın gelecekte kritik öneme sahip olacak. Özellikle zincir içi aktivite bu seviyelerde istikrarlı kalırsa, mevcut direnç bölgelerinin üzerinde güçlü bir yükselişin devam etmesiyle daha uzun vadeli bir toparlanma mümkün olabilir. Günlük 1,58 milyar XRP işlem hacmindeki bu artış, piyasanın daha büyük bir çıkışa hazırlandığını veya bir geri çekilme öncesinde kısa bir alevlenme olabileceğini gösterebilir.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.